Merhaba sevgili öğrenciler, 5. sınıf Ata Yayıncılık ders kitabımızın çözümleri devam ediyor. Başlayalım. Aşağıdaki bir zaman makineniz olsa hangi yıllara yolculuk yapmak isterdiniz? Neden? Bunu kendinize göre de yazabilirsiniz. Ben şu şekilde yazdım. İlk çağ uygarlıklarının olduğu zamana gitmek isterdim. Nasıl yaşadıklarını, neler yaptıklarını öğrenmek isterdim. Yaptıkları mimari eserleri nasıl inşa ettiklerini bilmek isterdim. Bunun yanında mesela İstanbul'un fethinin gerçekleştiği zamana gitmek isterdim. Mısır piramitlerinin nasıl inşa edildiğini görmek isterdim. Veya siz geleceğe gidip neyi görmek istersiniz? Onları da yazabilirsiniz. Veya geçmişle alakalı nereye gitmek isterseniz onları yazabilirsiniz. Burada videoyu durdurup yazdıklarımı da yazabilirsiniz. Devam edelim. Sayfa 34'tü. Evet. Çatalhöyük'ün hangi özellikleri yerleşim yeri olarak tercih edilmesinde etkili olmuştur? Baktığımızda Konya Ovası'nda bataklıklar ve küçük göller olduğu söyleniyor, varmış. Bunun yanında ovada elverişli yerler olduğu için burayı yerleşim yeri olarak tercih etmişlerdir. Yani ana sebep ne? Elverişli yerlerin olmasından dolayı buralar tercih edilmiş. Devam edelim. Evet, sayfamız 40. Yazının icadı insanların yaşamlarını hangi alanlarda kolaylaştırmıştır? Düşüncelerinizi paylaşın. Yazının bulunması ile bireyler arasındaki iletişim artmış. Yazılı yapıtlar ve kayıtlar ortaya çıkmıştır. Yapılan anlaşmalar ve ticari faaliyetler kayıt altına alınmış, günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Bilim ve teknik gelişmiştir. Bilginin aktarımı kolaylaştırmıştır. Kısacası bunları yazabilirsiniz. Evet, çok fazla hızlı ilerlememeye çalışıyorum. Dediğim gibi buralarda sayfayı, videoyu durdurup yazabilirsiniz. Devam edelim. Hammurabi kanunlarının bu kadar sert olması ne ile açıklanabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Şimdi Hammurabi kanunlarının sert olmasının sebebi toplumda düzeni sağlamak için yapılmıştır. İnsanlar istenmeyen davranışlar sergilerse bunun karşılığında ağır cezalar alacağını bilmektedir. Ve buna göre tabii ki hareket etmektedirler.
Evet. Asurbanipal'ın bu çalışması insanlık tarihine hangi alanlarda katkı sağlamış olabilir? Verilen metinden hareketle Asurlar için diğer kültürlerden etkilenmiştir denilebilir mi? Neden? Baktığımızda birinciye cevap verelim. Asur kralının çeşitli alanlarda meraklı ve bilgili olması, bunun sayesinde yaptığı çalışmalar ve kurduğu kütüphane ile bir sonraki kuşaklara aktarılmasını sağlamıştır. İkinci soruya bakacak olursak verilen metinde Sümerlerden ve Babillerden etkilendiğini görmekteyiz. Aynı zamanda ticaretle uğraşmaları sonucunda birçok medeniyeti ve kültürü tanımalarına olanak sağlamıştır. İkinci sorumuzun da cevabı bu şekilde. Tekrar biri göstereyim. Devam edelim. Aşağıdaki uygarlıkların insanlığa katkılarını altlarındaki kutucuklara yazınız. Hititlerden bakacak olursak, Tavananna kralın eşi, kralın yardımcısıdır. Pankuş adı verilen danışma meclisleri vardır. Kadeş Anlaşması Mısırlılarla yapmışlardır. İlk yazılı anlaşmadır. Anal adı verilen yıllıklar yazmışlardır. Objektif tarih yazıcılığı. Bunun yanında ekleyelim, mimaride gelişmişlerdir. Barajlar yapmışlardır. Şuraya barajlar diyelim. Bunun yanında İvriz, Yazılıkaya kabartmaları yine Hititlere aittir. Evet, Friklere bakalım. Dokumacılıkta gelişmişlerdir, mobilyacılık yapmışlardır, maden işlemeciliği, fibula adı verilen çatal iğne yapmışlardır. En önemli eserleri Kral Midas Tümülüsü ve Anıtıdır arkadaşlar.
Evet, İyonlar şehir devletleri. Bu şehir devletlerine polis adı verilirdi. Efes, Milet, Foça, İzmir. Buralarda şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Deniz ticareti yapmışlardır ve bu sayede farklı uygarlıklarla kültürel etkileşim kurmuşlardır. Bilim ve sanatta çok ilerlemişlerdir. Özgür düşünce ortamı vardır. Hipokrat tıp, Pisagor matematik, Herodot tarih, Diyojen felsefe alanında katkıları olmuştur. Aynı zamanda Latin alfabesine katkıları olmuştur. Yaptıkları eserlerden en önemlileri Artemis Tapınağı ve Efes Antik Kenti. Şöyle tekrar yukarıya çıkayım. Ekran fotoğrafını da alabilirsiniz. Evet, devam edelim. Urartular mimari alanda gelişmişlerdir. Sağlam surlar yapmışlardır. Su kanalları yapıyorlar tarım için. Van Kalesi Urartulardan kalmadır. Taş işçiliğinde çok gelişmişlerdir. Hatta eski Doğu'nun maden ustaları olarak da bilinmektedirler. Kaya mezarlar yapmışlardır. Bu bize ahiret inancının olduğunu göstermektedir. Çünkü değerli eşyalarıyla birlikte gömüyorlar. İyonlar parayı icat etmişlerdir. Maden işlemeciliğinde gelişmişlerdir. Kral yolunu kullanmışlardır. Böylece kültürel etkileşimde bulunmuşlardır başka uygarlıklarla. Evet, Sümerler site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Yazıyı icat etmişlerdir. Çivi yazısı. Zigurat adı verilen tapınaklar yapmışlardır. En alt katlarını depo, orta katlarını eğitim, en üst katlarını gözlemevi, rasathane olarak kullanmışlardır. Ayı ve yıldızları gözlemlemişlerdir. Ay yılı esaslı takvimi kullanmışlardır. Matematikte gelişmişlerdir. Tekerleğin icadı Sümerlere aittir. Böylelikle ulaşım ve ticaret Sümerler'de gelişmiştir.
Evet, Babiller mimari alanda gelişmişlerdir. Babil Asma Bahçesi, Babil Kulesi, İştar Kapısı, Hammurabi Kanunları, kısasa kısas, tıp ve astronomi alanlarında da geliştiklerini görmekteyiz. Asurlular son uygarlığımız. Haberleşme için posta teşkilatını kurmuşlar. Mimaride ve süslemede gelişmişlerdir. Barajlar yapmışlardır. Eğitim ve bilime önem vermişlerdir. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi yapmışlardır. Aynı zamanda şunları da ekleyebiliriz. Ticaretle uğraştıkları için birçok medeniyetle ve uygarlıkla etkileşim, kültürel etkileşim halinde de bulunmuşlardır. Evet sevgili öğrenciler, ders kitabımızın çözümleri devam edecek. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.